İnşallah klinik psikolog olacağım büyüyünce. Büyüyünce e, insanlara ışık olmak. Kitabımın giriş kısmında da bahsettiğim gibi e, fener olmak istiyorum.
Serebral palsi, böbrek hastalıkları, kalça çıkığı ve göz kayması. Daha bebekken başlayan fizik tedavi süreci ve altı farklı ameliyat.
Prematüre doğdu, doğduğunda serebral palsi tanısı konuldu. İlerleyen süreçte pek çok sağlık sorunuyla karşılaştı. Ancak bunların hiçbiri onun önünde bir engel değildi.
Yağmur ve Bahar ikiz olarak doğdular. yirmi beş hafta beş günlük dünyaya geldiler. İki ay bir küvez sürecimiz oldu. Çok sıkıntılı bir süreçti gerçekten. üç haftaya kadar bize kimlik çıkarmayın bile denildi. Çünkü hayati riskleri devam ediyordu. Prematüre doğan bütün çocuklar beyin kanaması geçiriyor dördüncü evreye kadar. Bu evre ne kadar artarsa o kadar risk oluşuyor. Bizimki ikinci evrede kaldı. Ancak ikinci evrede de yine az da olsa bir risk meydana geliyor ve bu bizi etkiledi. Daha sonrasında nörolojik, işte fizik tedavi kontrolleri sonucunda serebral palsili olduğunu öğrendik. on aylıktan itibaren de yoğun bir şekilde fizik tedavi sürecimiz başladı. Bu zamana kadar altı ameliyat oldu Bahar. Böbrek ameliyatı oldu, göz kaymasından ameliyat oldu, kalça çıkığı ameliyatı oldu, kas gevşetme ameliyatı oldu. Bir kırk beş gün, bir on beş gün civarı bir alçı süreci oldu. İşte o kesiklerinden dolayı bir pansuman süreci çok sancılıydı.
Ben Bahar, on dört yaşındayım. Küçüklüğümden beri fizik tedavi alıyorum. Küçüklüğümden beri ameliyatlar geçirdim. Çetrefilli yollardan geçtim. sekiz yaşımdan beri psikolojiyle ilgileniyorum. Psikoloji artık benim için gerçekten bir tutku oldu. Özellikle klinik psikolojiye çok fazla ilgim var. Beni en mutlu eden şeylerden birisi klinik psikolojiyle ilgilenmek. Benim mutluluk kaynağım, en büyük tutkum diyebilirim aslında.
Psikoloji kitabı her hani e, bir oyuncağa sevinir ya çocuk. Bahar böyle psikoloji kitapları geldiği zaman çok güzel bir oyuncak alınmış gibi böyle mutlu oluyor. Hala da öyle.
sekizinci sınıf öğrencisi on dört yaşındaki Bahar Özkan sekiz yaşından bu yana psikolojiyle ilgileniyor. Hatta öyle ki on yaşındayken kaleme aldığı İçindeki En İyi Sen adlı kişisel gelişim kitabının ilk baskısı yalnızca bir ay içerisinde tükendi.
Küçük bir defterim var. E, anneme veya kardeşlerime ya da arkadaşlarıma bildiğim psikolojik terimleri yazdırıyorum. Kitabımın e, içeriği psikolojik kişisel gelişim. E, hiç, türü deneme çok büyük il, ilham olan e, psikologlar var. Yani e, onları da kitabın içeri, içeriğinde süper kahramanım olarak bahsettim. E, Doğan Ceoğlu, Gülseren Budayıcıoğlu ve Canten, Canten Kaya'yı süper kahramanlarım olarak betimledim.
Hayata umutla bakmak, karanlık bir çukurun içinden süzülen ışık demetine benzer. Bu sözler minik Bahar'ın kaleminden çıktı. Kitabında yer alan bu mottoyuysa adeta kendi hayatına bir şiar edindi. Hayata umutla bakmaktan bir an olsun vazgeçmedi.
Bir bebek dünyaya geldiği andan itibaren he, o nasıl bir nasıl bir an, annenin kucağına düştüğünü bilemiyor. He, annesi ona nasıl yaklaşırsa, ona nasıl davranırsa hay, hayata bakışı da o kadar olumlu oluyor ya da olumsuz dönütler alınabiliyor. He, mesela çok şükür ki ben çok şanslıyım. Böyle bir annem var, kardeşim var, babam var. Ne yazık ki bazıları bu kadar şanslı olamıyor. İnsanlara dolaylı yoldan ya da doğrudan elmas olduğunu hatırla, hatırlatmak ya. Elmas olduğunu hatırlatmaksa he, kendi değerini hatırlatmak aslında. Kendisinin farkında olmasını sağlamak. Ben de bu kitabı o amaçla yazdım, insanların kendi potansiyellerini ortaya çıkarmak, kendini gerçekleştirme arzusu üzerinden yazdım.
üç dört yaşlarındaydı. Bir kurtla kuzu hikayesi var bilirsiniz. İşte anne kurt e, gidiyor, işte kuzuları bırakıyor. E, evde yalnız kalıyorlar. E, işte geliyor başka bir hayvan, işte e, kapıyı açın ben annenizim diye kandırıyor. Sonra işte birilerini yiyor falan derken e, kızım işte o hikayeyi dinledi. Sonunda dedi ki anne dedi, e, aslında dedi annelerinin onu bırakmaması gerekirdi. Onlar daha yavru, neden evde yalnız bırakıyor ki dedi. Yani daha küçücük yaşında böyle çıkarımlar yapması beni çok etkiledi.
İçindeki En İyi Sen adlı kişisel gelişim kitabının ilk baskısı ilk bir ay içinde tamamen tükenirken, kitap yazım sürecinde Bahar'a annesi ve ikiz kardeşi Yağmur destek oldu.
Genellikle bu kitap sürecinde de kardeşime sürekli yardım ettim. İşte ses kayıtlarıyla, annemin dediği gibi ses kayıtlarıyla yazdım. Onu işte ses kaydını açtım, şey e, yazdım. E, sonra işte kardeşim söyledi, belki gece on iki <laughs> falan belki. Öyle o zamanlarda da hemen yazdım. Okulda kardeşime yardım ettim. Arkadaşlarımız da yardım etti sağ olsun. Birlikte e, böyle annemin dediği gibi ekip çalışması gibi şey yaptık.
Anne ilham geldi diyordu <laughs> mesela böyle bir anda. Hemen söyler söylemez e, not ediyordum.
Bence kardeşimin çok güzel bir psikoloji şeyi olacak. Klinik psikoloji alanında ve bir tane odası olacak böyle. Gelecek danışanlarıyla birlikte söyleşiler yapacak. Aşırı mutlu olurum ben de.
İleride de üniversiteye gittiğimde Hacettepe'de okumak istiyorum. İnşallah ben de en iyi şekilde eğitim alıp insan, insanlara yol arkadaşı olmak istiyorum.